Bu dünya gözün kapalı. Güvenebileceğin biri varsa da o da eniştemdir. İnan bana. Hem boşansanız da o seni bırakmaz. Hem sen ayrılmazsın.
Hala bıraktığım yerdesin. Ali'yi okuldan almaya gidelim mi? Seni görünce mutlu olur. Hem sen de biraz hava almış olursun.
Olur.
İçeride çok kaldınız. Hava mis gibi. Biraz etrafa bakının, soluklanın. Sağlığınıza iyi gelecektir.
Gidelim.
Katil, Hira katil. Kızımı öldürdü o. Katil. Eda'mın canını aldı. Cani, cani o. Afife de duysun. Hepsinin katili Hira. Kızımı o öldürdü. Eli kanlı katil o. Hira katil.
Ah, şimdi pişman oldum sizi çıkarttığıma. Kızınız mezarda, Hira burada konakta. Sizin için çok zor olmalı. Ama bu karşılaşmalar kaçınılmaz maalesef.
Çıktılar. Hazırla kameranı. Çok büyük haber patlatacağız.
Ali'nin çıkış saatini burada bekleriz.
Otursana.
Daha önce buraya gelmiş miydik?
Hayır. Ama gelmiş olsaydık kesin severdin. Bugün de öyle olmasını umuyorum.
Bir insanın kendisini tanıması için her yerde bir iz araması çok tuhaf. Bazen çok öfkeleniyorum. Bazen de çok üzülüyorum. Ama sonra bir şey oluyor. Belki de hatırlamamak daha iyi diyorum. Kafamın içindeki boşlukla yaşamak o kadar zor ki.
Sana her şeyiyle mutlu bir hayat yaşatmış olmayı dilerdim.
Biliyorum.
Bilirsin. Güneş gidince karanlık çöker.
Benim içime çöktüğü gibi.
İşte deniz feneri de bunun için var. Karanlığı aydınlatmak için. Karanlığın içinde uzaktaki o ışığı takip etmek yeterlidir. Korkmana gerek yok.
Ya fener yolları göstermezse?
Gösterir. Hiç yanıltmamış ki. Her seferinde o deniz fenerini takip edip limana varmışlar. Hem gece ne kadar karanlık olursa olsun sabah var. Güneş var. Hangi karanlık güneşin aydınlığıyla baş edebilir? Birlikte yemiştik.
Pamuk şeker mi?
Evet, çok sevmiştim. Yine ister misin?
Sonra. Sevdiğimi hatırlarsam belki.
Aliço'yu alalım öyleyse. O da çok seviyor.
Hira Hanım çok geçmiş olsun. Birkaç sorumuz olacaktı size. Öldüğünüz biliniyordu ama aniden ortaya çıktınız. Bu bir oyun muydu efendim?
Siz kimsiniz?
Gözlerden uzak uzunca bir tatile mi çıktınız efendim? Orhun Bey basın bülteni geçti bugün ama cevapsız çok soru var.
Buradan gider misiniz? Gidin buradan.
Orhun Bey'le kavga ettiğiniz için ortadan kaybolduğunuz söyleniyor efendim. Bu doğru mudur?
Efendim bir şey söylemeyecek misiniz? Hira Hanım cevap verin lütfen. Orhun Bey.
İyi misin? Ha? Siz kim oluyorsunuz? İyi misin? Gel benimle.
Gel abi gel. Biz bu adamları yakalayamayız böyle. Orhun Bey.
Bir daha karıma bu kadar yaklaşırsan, onu rahatsız edersen cümlenin devamını duymak bile istemezsin. Kapat şunu! Bu görüntüler hiçbir yerde yayınlanmayacak. Anladınız mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.